Ah! Merhabalar. İlk defa FNAF oynayan insan, genç, artık ne alsa. Sesi bir kontrol edeyim de. Oğlum bak, onun bunun çocuğu, daha yeni başladım oyuna. Hemen oradan çıktı. Neyse. Ne oluyor oğlum? Neyse. Şimdi ben Backrooms çekecektim normalde ama şöyle bir şey oldu. Oyunda kaydederken sesini çıkartmıyor. Evet, sesini çıkartmıyor dışarıya videoda. O yüzden onu çekemeyeceğim maalesef. Ne çekmesi filan. Alo. He. Oğlum aynısını yapmışlar. Şey yok mu? Lan ekranı nasıl çevireceğim? Daha deminki yer nerede? Lan oğlum. Bir lur mu geçiyorsun? Lan daha deminki kameralara nasıl geleceğim? Düğme yok, düğme. Hey. Belki başlangıçsa göster. Aynısı diyecektim de şimdi bakınca değilmiş. Ekran dönmüyor. Bir tek buraya bakıyorum. Birinin gelmesini bekleyeceğiz artık. Gelmiyor ki o da. Onun bunun çocuğu. Mal gibi bekleyeceğiz. Bir yere basınca çıkması gerek ama nereye? Nereye basmam lazım ya benim? Basmam lazım derken. Neyse. Oğlum nasıl açacağız? Maske de takamıyorum. Hani canavar gelse gibi. Ses geldi. Değil mi? Yanlış duymadım. Ne? Lan niye kimse yok? Dur ışığı açayım, belki bilgisayarı bulurum. Yok. Oğlum ben böyle mal gibi bekleyecek miyim? Evet. Sonuç ne? Sonuç ne? Of. Havlarım ha. Neymar Junior formam var artık.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Evet, ne alaka bilmiyorum işte. Şuradan bir şeyler yapmam gerek ama ben ne poka yarıyorum burada? Öyle bakmak dışında ses bekleyeceğim.
Sesim inşallah gidiyordur ya. Bak 3 defa sesim gitmediği için güzel videolarım gelmedi. Brawl Stars oynamıştım. Meg çıkmıştı. Oyunun sesini zikiyim. Kulağımı da duymadığım için sesi kısmamışım, o gitti. Backrooms ayrı. E-futbolda çark çevirip kadro kuruyordum, orada da aynı şey. Yok, o farklıydı. Onda şey olmuştu. Video yüklenirken dayanamadım. Acelecilik yaptım maalesef. Gerizekalı gibi. Önceden editlerken koyduğum şeyleri sildiğim için o da öyle gitti yani. Editte yani bomboş şey. Bir defa gözüküyor, sonra kayboluyor. Durun, perdeyi çekeceğim. Allah. Oğlum. Oğlum bu böyle gidecek mi? Ben şunu çözene kadar bence siz bekleyin. Aha, bir tuş buldum valla. Vallahi billahi. Domuz var. Haram. Haram.
والطبل طب طب طبني طب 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 طب.
Yani haram şeyler istemiyoruz oğlum. Burada kimse yok ha. Şu üste basınca oluyor. Heh. Sonunda öğrendim yani. De kimse yok ki burada. Ha, buradalar. Sizi pislik alçaklar sizi. Bura temiz. Ya bu domuzla... Aa, kedi gelmiş. Ya da ben görmedim ilk başta. Sonunda oyunu çözdük de. Kimse gelmiyor ki. Bu ne biçim oyun? Böyle sıkılır insan. Heh. Aha. Biri gitti. Nereye gitti? Aha, burada. Bir daha giderse. Oğlum. Hayırdır sen? Hı? Başka kimse gitti mi? Hadi. Kapat şunu. Her an gelebilirler. Gece 4. Gece 4'te gelirler bu eşek sıpalar. Ses kasayım. Ses yok. Onur yapın filmi ya. Aklıma geldi. Ananı lan kapa. Lan nereden geliyor? Ama ben başka yere ekranı çeviremiyorum ki. Oğlum böyle oyun mu olur? Başka yere ekran çeviremiyorum ben. Mal gibi böyle bakıyorum. Ya başka...
Jump spear, spear, spear ne anasını. Oğlum dönme yok, dönme yok. Kafamı çeviremiyorum. Kalbim güm güm attı ya. Evet, hızlanmış kalbim. Hızlanmış kalbim ne birader? Ne biçim bir cümle bu? Ne oluyor oğlum ya? Ben böyle oyunun gelmişim geçmişim. Ayarı yok mu ya burada? Ayar nerede kardeşim? Bir İngiliz, bir İspanyol. Türkçe eklese geberecek sanki. Ay ben böyle işin lan, bir dur oyuna gireyim. New game. Ha. Anlamadığım İngilizce yazılar. Night One. Ha. Ne yapıyorum ben? He. Ayo. Tamam da başka yerlere nasıl kafamı çevireceğim? Kafam dönmüyor. Kafam dönmüyor ne? Buna böyle de bir cümle kurdurttular ya bana. Aşk olsun ya. Oğlum bak. Bir lur mu geçiyorsun? He? Onun bunun çocuğu. Bim git lan. Ha yo, aynı yer var. Bu domuz var ya, bu onun bunun çocuğu beni korkuttu. Allah'ın belası herif. Pa, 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 pa. Ekranı nasıl çevireceğimi keşke gösterseler. Arkamdan geliyor, ben bir şey yapamıyorum. Hani adamın geldiğini de göremiyorum. İnsan bir öğretir şu oyunu birader. Her yere bastım ya. Lan. Böyle bekleyeceğim. Zaman da ne yavaş geçiyor birader. Bu nedir ya? Şu altlara bassam. Altlara bassam derken. <laughs> Neyse. Hay yapacağınız oyunun ben. Tam çakma diye de yani insan bir dönüş koyar. Ne oldu, ses mi geldi? Biri mi eksik, ben anlamadım. Abi ben anlamadım deyince de bir poh anlamıyorsun diyorsunuz ama ne yapabilirim yani bu kadar. Ben şimdi neredeyim? Bana en yakın yer 7 ve 6. Buraya gelirlerse sıkıntı hocam. Evet. Bir de 4 de sıkıntı. 5'te Yok lan, 5 sıkıntı.
Yuh artık.
Bir sıkıntı var, o da benim. Hadi bakayım. Ha.
Işığı açık bıraksam. Kardeş ışığı açı bırakır mısın dedim yanlışlıkla. Bekliyorum. Hayır, maske giyme de yok. Kaydırsam şöyle bir şey olmuyor. Ankara diyor. He, böyle kaydınca sonsuza dek, sonsuza dek mi? Tövbe istiğfar.
والطبل طب طب طبني طب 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 طب.
Neye göre? Aha. O zaman böyle de dönmem gerek mantıken, hani böyle oluyorsa. Oğlum bak seni gebertirim. Aha, biri vardı. Ben de yanlış görmüş olabilirim. Oğlum bak bir geri çıkar. Heh. Ha, şimdi ben anlamadım. Kafamızı döndürmüyor muyuz biz bu oyunda? Normalde döndü bu mobil yani. O yüzden soruyorum. Mobilde oynayanlar varsa bana öğretsin. Bir dahakine oynadığımda daha iyi oynamış olurum. Ben niye mal gibi konuşamam? Hiçbir poh
والطبل
yapamıyorum. Bir kamera, bir ışık. Açtım gittim. Açtım gittim derken videodan çıkmayacağım tabi. Kardeşim. Onun bunun çocuğu.
Subscribe to my channel.
Subscribe to my channel.
Kameraya bakamıyorum ya. Ya iyi. Kamera. Kamera ne? Ananı. Ya kardeşim ya. Billur mu geçiyorsun benimle? Lan nerede kamera? Kamerayı kaybettim. Gelseler bana burada. He, ışığı kapatmam gerekiyormuş. Yoksa açılmıyor mu? Öyle bir şey mi? Hocam kimse gitmiyor. Yer değişir. Seni zükerim domuz.
Pardon, ben gaza gel. 4, 5, 6, 7. Buraya gelince sıkıntı. Benim geldi. Dur şimdi deneyeyim. Ha evet. Işık açık olunca bir poh yapamıyorum. Biri mi eksik? Evet eksik. Sonra 6, 7. Ananın nereye gitti? Nereye gitti dedim. Tamam ben ışığımı açarım hocam. Bekliyorum. Zikerim ha. Gelirsen seni pat pat yaparım burada. Zaten kız karaktersin. Yani. Bir de arkamı dönebilsem tek yöne bakabiliyorum ya. Tamam mobil oyun çakma diye de yani bu kadar mı kötü? Çok da kötü değil de yani ayıp yani. İnsan bir dönüş efekti ekler. Işığı kapatmaya korkuyorum. Nerede bu? Hadi çoğalmışlar. Başka bir yerde işi mi? Bunlar burada. Kadın dedikodusu mu yapıyorsunuz hanımlar? Evet. Niye kameraya bakıyorsun? Kameranın orada olduğunu nereden biliyorsun? Şeref yoksunu. Yer değişikliği hocam. Ekran hareket ederse yer değişikliği olacak. Bakayım. Gitmiş. Aç. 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 Her an gelebilir. Gece 5. Gece 5 risklidir. Evet, izlediğime göre biliyorum. Ses yok. Lap lap diye sesler çıkıyor. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Şak şak diye sesler. Yansıma mı oluyor? Şurada bir yansıma oluyor. Geldi galiba. Geldiniz mi? <laughs> Sordum soruya bak ya. Geldiyseniz lütfen cevap verin size adi namussuz eşek köpekle. Şurada bir yansıma var. Tıklasam ışık kapanacak. Ananın hayvan gibi bağırıyor bir de ya. Korktum ya. Burada bir şey kondu. Acaba ışığı kapatmam mı gerek? Bir de öyle deyince. Tabii bu sefer kesmem gerek çünkü ya da kesmeyeyim lan. 13 dakika ananın devam ki. Continue dedim, nahmen dedim.
Şak şak diye sesli. Ya hocam. Ha tamam yazıyormuş. Ha. Dönmeyi buldum birader. Hele şükür. Tamam. Sonunda. Sonunda. İkide bir geberip duruyoruz ya. Oğlum kaybettim. Dönsene. Abi sizin ben. Lan dön. Buradan mı dönüyor? Ha, kameradan dönebiliyormuşuz sadece. Lan niye söylemiyorsunuz? Aa, buraya da ışık tutabiliyor. Bura benim gıçıma mı denk geliyor? Nereme denk geliyor burası? Garip. Burası herhalde benim gıçıma... Yok pardon. Evet. <laughs> Şimdi ben buradaysam ve dik bakıyorsam, dik önemli. Dik bakmak çok önemli. Şimdi öğrendim oyunu. Ben görmedim ki o sağdaki yazıyı. Evet. Beğenirseniz bir daha çekerim. Ne çekerim? Güldür güldür. Bara bara baba. Bara bara baba. Bara bara baba güldür. Neyse ne yaşıyorum ya ben. Tamam, şu an dik bakıyorsam ben en son ne yapıyordum onu unuttum. Şimdi dik bakıyorsam dur size bir yardım edeyim kardeşlerim benim. Benim billurlu osturuklu Şuradaysam ben kardeşim. Şimdi dik baktığıma göre dik bu taraf mı oluyor galiba? Nereye oluyor oğlum? Kardeşim. Şimdi buradan bir de buradan. Peki ya başka nere var? Dur bir dakika. Herhalde aman boş ver, hiçbir şey anlamadım. Neyse. Ya abi nasıl böyle bir şey olabilir ya? He, geçi prime time ondan. Bakayım. Burada mısınız? Allah cezanızı verir. İnşallah. 1, 2, 3 diyeceğim. Gidecek. Ziktirip gidecekler. Ne anlatıyorum ya ben? Şimdi saat gece 2. Kıpraşma yok. Kıpraşma derken. <laughs> Bak şuradaki şey ok işaretine benzemiyor mu? Bak şimdi dur göster. Şu oka benzemiyor mu birader? Ben mi yanlış anlıyorum? Billur mu yoksa o? Sarkıyor mu bir şey? Seni sikerim domuz. Şu domuza çok gıcık oldum. Hem beni korkuttu hem de haram.
والطبل طب طب طبني طب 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 طب.
Haram yani.
Taktik mi? Taktik diyebilir miyiz hocam? Hayır diyemeyiz. Nasıl diyelim? <laughs> Ben de yani. Foxy geliyor herhalde önden sadece. Ona da ışık tutunca ziktirip gidecek yani. Bu kadar basit yani. 5 saniye mi sayıyorduk? Süresini unuttum ha. Aman. Ziken. Hareket mi oldu? Genellikle şu ikiye geliyorlar. Orası en yakın yer herhalde biri. Değil mi? Değil mi ne? Dur şuradan bakayım. Bir bura. En yakın 2 ve 3. 2 daha yakın. Aha, hareket gerçekleşti. Seni zikerim ha. Zikerim seni. Hele bir daha hareket ediyorsa. Yiyorsa hakaret, hakaret mi et? Hareket et hadi. Totişin yemedi mi? Billurlu ya. Billurlu kadın mı olur hocam? Hareket yok da. Ulan seni burada öldüreceğim. Oyunu öğrendiğime göre bir de sonsuz ışık çakma olduğu için zikeceğim hepinizi yani. Bak bu da kadın ya. Daha iyi olur. Şimdi erkekle yapsak gay olur. Onu bunun çocuğu hareket edeceğim mi bugün? Hareket et galiba. Yok. Başkası mı hareket? Oğlum bak. Benimle labalilik olmayın. Bir kıpraşma. Ananı. Kapattım. Çok korkuyorum. Hep gıçımdan giriyordunuz. Şimdi ben size gireceğim. Hadi bakalım. Gitti mi bu? Gitmişti inşallah. Kalbim çok hızlandı. Çok heyecanlandım. Bu hareket etmiş. Sen yerine geçmişsin. Aferin, güzel. Hepiniz adam olmuşsunuz. Bakıyorum da yani. Gece 4. 5 olduğunda başlayacak herhalde. Savaş. Sizi burada pat pat yapacağım hocam. <laughs> O domuz kameraya bakarak beni korkutmaya çalışıyor. 3, 4, 5, 6, 7. Merhaba. Gittin mi? Gittin mi? Ses kasayım. Ses de yok. Çakma olduğu için mi?
Gitmiş. Tamam, güzel. Oyunu çözdük. Lan yine mi geldin sen? Onun bunun çocuğu ya. Onun bunun çocuğu ya resmen. Oğlum şimdi diğeri arkadan gelirse ben nanayı yerim. Beyefendi pardon hanımefendi, gider misiniz? İyi tipe bak ya. Nasıl gülüyor eşeğin davarın oğlu ya. E artık git yani, ziktir git burada. 1, 2, 3, 4, 5. Allah Allah, ne inat varmış. 1, 2, 3, 5, 6. Allah Allah. <laughs> Night completed.
DJ Molly é o brabo da putaria.
Copiou?
Sonunda bir bölüm geçtim. Anasını avradını atlayacağım. Tamam lan. Güzel. Sardı oyun. Ne oluyor lan? Şunu da izleyelim. Ondan sonra kapatayım. Hadi. 1978'e gittik hocam. Jumpscare yemeyelim. İnşallah yemeriz. Yemeriz ne? Üşüdüm ya. Neyse. Kısa kolluyum onda. Ananı avra. Jumpscare at var ya seni burada. Kıçına kazık sokarım. Oo! What the hell? Sen tipini sıfatını burada bir bismillah çeksem geberir gidersin de neyse işte.
والطبل طب طب طبني طب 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 طب.
Yapımcı Müslüman değil. Allah Allah.
Biliyor muydunuz? Hemen
Durmaya heyecanlandım burada. Bir de reklam çıkıyor. Continue 2. Evet, istek gelirse devam ederiz. O zaman hadi görüşürüz. Ateş ejderi kapatıyor. Dikkat et yanma kral veya kraliçe. Like at, abone ol, yorum at. Ben de belki yani beni sevindirirsin ama özellikle yorum istiyorum hocam. Dur lan sen de. Yorum istiyorum çünkü ek bir emek veriyorsunuz ve yanıtlamadığım yorum da yok. Görüşürüz. 23'e tamamlayayım da. Ateş ejderi kapatıyor, dikkat et. Yanma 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 mama. 23 olsun kapatacağım.